Geçen hafta bize sorduklarında ben kendi adıma 3500-3700 arasında bir yer olacağını tahmin ediyordum.
Denip'le yaptığımız programda da buna benzer bir rakam ifade etmiştiniz.
Evet, 3500-3700 arasındaki.
Evet.
Çünkü mantığım şunu söylüyordu bana. Bu sene yaklaşık bir TÜİK %25-30 arası bir enflasyon açıklayacak. TÜİK'in açıkladığı bu enflasyon rakamının biraz üzerinde mutlaka bir gerçekleşme olur. O da %35'e falan, %30-35 aralığına gelir. O da 3,5-3700 arası bir yere gelir diye tahmin ediyordum. Tabii bugün bu 450 TL'lik, orada aslında bir de damga vergisiyle beraber biraz daha geçiyor. 450-500 lira arasında bir sanayicinin üzerindeki, işverenin üzerindeki yükü devletimiz üstlenerek, onun üzerinden kaldırarak, tabii evet bunu kaldırarak ki bu zaten uzun yıllardır biliyorsunuz bir talepti.
Ki bu da beklentiler içerisindeydi. Evet.
Asgari ücretten damga vergisinin ve gelir vergisinin kaldırılması. Bu gerçekleşince bir anda işte 3750 olacak olan rakam 4254'e çıktı. Burada çalışanımız için %50,4 gibi biraz önce Mücahit Başkan da söyledi, bir gerçekleşme oldu asgari ücret için. Bizlere de, yani sanayiciye ve iş adamına ve işverene de buradan düşen pay %39 küsurlarda bir rakam.